Haline bak abi. Bak. Bir fasulyenin kilosu 250 bin lira olur. Ne olur bu memleket?
400 hanede 1350 kişinin yaşadığı Erbeyli köyünde fasulye, çilek, narenciye, incir, seracılık, zeytin, az miktarda pamuk yetişen ürünler arasında baş sıralarda yer alıyor. Köy muhtarı Hüseyin Özdemir, 28 Mart 2004 yerel seçimlerinde ikinci kez köyüne muhtar seçilince yarım kalan işleri tamamlamak için kolları sıvamış bile. Erbeyli Köyü ve Erbeyli Köy Muhtarı köyde nasıl hizmet yapılır ve nasıl bir köy ortaya çıkar konusunda herhalde en güzel örneklerden birini oluşturuyor. En azından gördüğümüz, Aydın'ımızda bildiğimiz. Erbeyli Köyü, İncirliova ilçemizin hemen yakınında bulunan şirin, güzel, üretken köylülerimizin bulunduğu bir köyümüz. 1999 seçimlerinde köy muhtarlığına seçilen muhtarımız o kadar büyük değişiklikler yapmış ki bu 5 sene içerisinde. Yeniden seçilerek yarım kalan hizmetleri de bitirmek amacında köyünde. Daha önce ayrıldığı, emekli olduktan sonra tekrar geri dönüp hizmet ürettiği Erbeyli köyüne bugün sanırım hiç kimsenin küçümseyemeyeceği büyük boyutta hizmetler getirdi. Siz tanıyalım muhtarımız.
Ben ismim Hüseyin Özdemir. Devlet Su İşleri'nden emekli oldum. Tekrar köyüme hizmet için teklif geldi, kabul ettik.
Bu işlerden de anladığınız bir mesleğiniz varmış aşağı yukarı.
Halk mesleğimde yabancı sayılmam. Orada da inşaatçı olarak çalışıyordum. Teknisyen olarak. Herhalde yabancı olmadığımdan biraz başarının sırrı oradan geliyor olsa gerek.
Değil mi? Emekli olduktan sonra teklif geldi diyorsunuz köyünüzden ve böyle bir niyetle geldim.
Emekli bile olmamıştım. Teklif geldi, değerlendirdim. Neticede bir gün emekli olacağımı düşünüyordum. Hiç olmazsa
Sizi düşünmelerinin köy halkında nedeni böyle bir çalışmayı beklediklerinden dolayı mı? Yani köylerinin güzelleşmesini herhalde talep eden bir köy halkıyla karşılaştınız.
herhalde öyle bir ihtiyaç oldu ki bana böyle bir teklif geldi yani.
Nasıl kazandınız ilk seçimi?
Vallahi ilk seçim Ben aslında ilk seçimde seçim de yaptım diyemem. Derviş misali teklif <laughs> geldiği için
Aday yok muydu karşınızda?
adayımız önceki muhtar arkadaşımız vardı. Bilmiyorum, herhalde köyle kendisi arasında bir problemler vardı ki başka bir muhtar arayışı içerisine girdi vatandaşlar. Geldik, kazandık. Halkın yardımıyla ve halkın desteğiyle oluyor muhakkak bu böyle şeyler. 99 seçimlerinde göreve başladık.
2004 seçimlerinde bir daha girdiniz.
2004 seçimlerinde gene eski arkadaşımızla beraber girdik. Gene tecelli bizden yana oldu. Görevimize devam ediyorum yani.
Yine iki adaydı. Yine iki aday arasında siz kazandınız.
Evet, öyle oldu.
Evet, hayırlı olsun ikinci döneminizde diyorum. Ben bu arkamızda pek çok parke taşları görüyorum. Siz kendiniz ürettiğinizi, köyde ürettiğinizi söylediniz. Birincisi, üretmek nereden aklınıza geldi? İkincisi, çok daha pratik ve ucuz mu oluyor?
Şimdi her iş bir program dahilinde önceden programlanırsa, etüdü yapılırsa insanlar doğruyu daha güzel buluyor. Ben de daha önce belirttiğim gibi çalıştığım kurumda inşaata yakın müteahhitlerle beraber çalıştık. Kendi dairemizin emanet işlerinde bizzat içinde görev aldım. Kendi imal edersek daha ucuz olacağını kanıtladım. Artı ikinci bir şey daha var. Şimdi biz bu taşları hazır aldığımız zaman işçilik payını aldığımız firma veyahut da kişilere veriyoruz. Ben köyümde bir istihdam yaratmak için bu yola seçtim. Daha önce çevreme de faydası olması gerekiyordu. Neticede her ikisi birleşince hem ekonomik yönden hem burada çalışan 4 kişiye iş istihdamı yaratıyoruz. Şimdi biz geçen sene yaklaşık 4-5 ay arasında bir çalışma yaptık. Tabii bu ekonominin sıkıntılar içerisinde 4 kişiye 4 ay iş vermek ayrı bir olay olarak düşünüyorum. Netice olarak biz dışarıdan hazır aldığımız taşlardan da en az %40 tasarruf yapıyoruz.
%40 daha ucuza geliyor yani. O zaman daha çok hizmet geliyor herhalde.
Tabii şey olarak yaptığımız hizmetin miktarı artmış oluyor netice itibariyle. Her seferinde bu tasarruflu yapıldığı zaman neticede daha fazla iş yapmış oluyoruz.
Şu anda köyün kaçta kaçı tamamlandı? Parke taşı, yolu.
Şimdi efendim bizim köyde asıl merkez olan yer var. Bir de sonradan tahsisli arsa diye satılan yer var. Oraya hesaba katmıyoruz. Zaten orada yapılaşma çok az. 80 arsadan sadece 6-7 tanesine ev yapıldı. Oraya yerleşim alanı açılmadığı için hizmet de yavaş gidiyor. Ama asıl köyümüzün merkezinde %85'ini tamamladık. Yol işlerini.
Az bir şey kaldı diyorsunuz, onu da tamamlamak üzereyiz.
Öyle zannediyorum 2006 yılında söz konusu yaptığım yerlerde eksik yer kalmayacak.
Evet, bu parke taşları da herhalde birkaç gün sonra yine yerlerini bulacak.
Tabii şimdi malum köylerimizin fazla geliri olmuyor. Bir miktar özel idareden, bazen de bayındırlıktan aldığımız yardımlarla takviye yapmaya çalışıyoruz. Kendimiz imal ettiğimiz için maddi imkanlarımız olduğu müddetçe zaman zaman bu işlere devam ediyoruz. Ya biz ikisi bir mola veriyoruz, devam ediyoruz diye düşünüyorum ben. Bu yıl boyunca devam edecek. Şimdi şurada gördüğümüz taşlardan 1000 metrekare civarında bir yer kaplanacak. Bunu yaptıktan sonra zannediyorum böyle değişik zamanlarda devam ediyor.
Devam edip gidecek diyorsunuz.
Evet.
Erbeyli Köyü önceki muhtarı sayesinde bir okul ve sağlık ocağı gibi pek çok hizmeti almış. Taşımalı usulle İsa Fakılar, Eyrek, Arzular, Hamitler, Akçeşme ve Erbeyli Köyü'nden toplam 250 öğrencinin 11 derslikte eğitim öğretim gördüğü Erbeyli İlköğretim Okulu şu anda derslik sıkıntısı çekiyor. Önümüzdeki yıl için muhtar, Milli Eğitim Müdürlüğü'ne ek bina için başvuruda bulunmuş. Söz konusu eğitim hizmeti olunca devletin mazeret üretmeden hemen bu hizmeti getireceğine inanıyor. Önümüzdeki yıl ek dersliğin Erbeyli Köyü'ne kazandırılmasını beklediğimizi ifade ediyoruz.